Hepinize merhaba arkadaşlar. Hunter X-Core serisinin kurulumu nasıl yapılır onu anlatacağım. Bugün sizlere Hunter'ın elektrikli sulama zamanlayıcısı, yani bizim deyimimizde kontrol ünitesi, 4 istasyonlu kontrol ünitesi Hunter X-Core serisinin kurulumu nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncesinde cihazın kutusunu inceledik. Kutunun iç kısmında şöyle bir kullanım kılavuzu bulunmakta. Bunun haricinde cihazın içerisinde bir adet 220 volttan 24 volta düşüren adaptör ve cihaz bulunmakta. Şimdi cihazın elektriksel bağlantılarını yapıp cihazın ayarına geçeceğiz. Ama buna geçmeden önce sizlere bununla alakalı bir bilgi paylaşacağım. Şimdi cihazımızın iç kısmı böyle. Bağlantıları yapacağımız kısım. 24 volt yazan kısma şu şekilde adaptörümüzü de çıkartalım. Adaptörümüzden gelen iki uç var. Bunlarda herhangi bir artı, eksi, faz, nötr fark etmiyor. 24 volt yazan kısımlara bu ikisinin girişini yapıyoruz. Elektrikte bu şekilde bağlantısını sağlıyoruz. Cihazımızın şu kısmında bir tane plastik bir şeffaf parça ve üzerinde ok var. Görmüş olduğunuz üzere. Bu şeffaf parçayı çıkardığımız an cihazın burada hafıza pili var. Hafıza pili devreye girer ve cihazın ekranı gelir. Ancak uzun süreli elektrik kesintilerinde bu yani bir fayda etmez. Hafıza pilini bitirir ve cihaz mesela atıyorum işte sabah 6'ya ayarlamışken yani bu kendini sıfırlar. İşte farklı bir zaman diliminde sulama yapmaya başlar. Şimdi diğer bağlantılarımızda atıyorum 4 adet solenoid valfimiz mevcut. Bu 4 adet solenoid valfimizdeki birer kabloyu C yani ortak uç bağlıyoruz. Sonrasında diğer geriye kalan kabloları 1, 2, 3, 4 kısımlarına bağlıyoruz. Şimdi cihazımızın bağlantısına geçelim. Bir tornavida yardımıyla 24 volt yazan kısımlardaki sonrasında şuradan geçirdik. Ben şu an tanıtım videosu olduğu için hafıza pilinin korumasını çekmeyeceğim.
Evet, bu şekilde uç fark etmez sizin. Şimdi cihazımızı bir prize şu şekilde priz ucu prize takacağız. Şu an cihazımıza ekranımız geldi. Ana ekranımız bu. Cihazın bu arada cihazımız şöyle dursun. Kullanım kılavuzunun içerisinde şu şekilde farklı dillerde bir stickerlarımız mevcut. Yani buradan Türkçe olan da çıkmakta. Türkçe olanını bulup söküp buradan şu alana yapıştırabilirsiniz. Ufak bilgiyi verdikten sonra videomuza devam edebiliriz. Şimdi cihazımıza bağlantılarımızı yaptık ve ayar kısmına geçiyoruz. Cihazımız başlat ekranında. Bir kere döndürdük. Yine aynı şekilde tarih ve zaman kısmı geçiyor. Burada da diğer bir önceki videomuzda izlemiş olduğunuz pilli cihaza istinaden burada menüler arası geçişimiz bu orta kısım. Menü içi geçiş tuşumuz da yine sağ ok tuşu. Şimdi tarihimiz kaç? 2025. Bildiniz. Geçtik. Burada da ay ve gün. 9. ayın çok geçtik. Bugün 11'i. Okeyledik. Buradan da saat dilimimizi 24 saat dilimini alıyoruz. Artı ve eksi de o anki bulunduğumuz menüde bizim arttırıp azaltmamızı veya başka geçiş yapmamızı sağlıyor. Geçtik. Şu an saatimiz 21:30. Evet, şu an güncel saatimizi ayarladık. Geçtiğimiz an tekrardan yıla döner. Yani bu menüyü tamamlamış oluyoruz. Şimdi geldik başlangıç zamanımıza. 1A yazan yer. Atıyorum sabah saat 6'da sulama yapacağız. Yine aynı şekilde artıyla arttırıyoruz.
5.30, 5.45, 6. Evet, şu an birinci başlangıç zamanımız. Cihaz içerisine gün içerisinde A programında 4 sulama olmak üzere toplamda 12 sulama yaptırabiliyoruz. A, B, C programları var. Yani biz basit olarak mesela çim sulaması yapacağız. Damla sulama yapacağız. Yani bizim için A programındaki ilk iki sulama yeterli olacaktır. Yani buradan da mesela akşam sulama yapmak istiyorsak 11 olarak mesela buraya giriş yapabiliriz. Yani bu kısmı da ayarlamış oluyoruz. Sonrasında geçtik. Buraya geçmeden önce de bir bilgilendirme yapayım. Buradaki yani 1, 2, 3, 4 vanalar değildir. Başlangıç zamanlarıdır. Yani şu çalan saati gördüğünüz an oradaki sulamanın başlangıç zamanıdır. Yani buraya 6 girip 15 dakika sulama yaptığını düşünüp diğer 2'ye 6-15 girmeniz sizin sulamanızdaki program karışıklığına sebep olacaktır. Ve sulamanız devamlı çalışacaktır. O yüzden buraya sadece başlangıç zamanımızı giriyoruz. Sulama süresini bu kısımdan vanalara hükmedebilmek adına buralara sulama süremizi giriyoruz. Atıyorum 3'er dakika. Şöyle göstereyim. 3. vanamıza da girdik. 4'e de girdik. Yani bu kısmımız tamamlanmıştır. Zaten bir sonraki videolarda bunlarla alakalı işte yorumlarda da belirtirseniz mesela sulamamı geciktirmek istiyorum. Yani suyum yetmiyor. Şimdi arka arkaya yani birinci vana sulamaya başlar. Burada 3 dakika sulama yapar, biter. İkinci solenoid valfe geçer. 4 dakika sulama yapar. Hemen arkasından üçüncü solenoid valfe geçer. Dördüncü sonrasında dördüncü sulamaya geçer. Yani bu şekilde bunun ikilisinde de, dörtlüsünde de, altılısında da, sekizinde de aynı yolu izler. Ama bir sonraki videomuzda hocam suyumuz yetmiyor. Yani ne yapmamız gerekir? O zaman sulama geciktirme özelliği de mevcut. Atıyorum birinci vanayı 10 dakika çalıştırdınız ya da 1 saat çalıştırdınız. İkinci vanayla arasında bir zaman zarfı girebiliyorsunuz. Yarım saat, 1 saat gibi. Şimdi geldik sulama günlerine. Burada da yine geçtiğimiz videoda anlattığımız gibi sulama günlerinde damlacık olan günler sulama yapılacak anlamına geliyor. Yani eksiye bastığımızda o gün çarpı geliyor üstüne, o gün sulama olmayacak. Yine aynı şekilde günler İngilizce olarak kısaltılmışları yazmakta. Yani bu kısmı da ayarladıktan sonra mevsimsel ayarımız Bunu da mevsimsel olarak atıyorum %50'ye düşürdüğünüzde sulama süresi olarak girdiğimiz süreler yarıya düşer. %150'ye çıkartırsak veya %200'e çıkardığımız zaman iki katına çıkar. %150'de 1,5, %200'de iki kat gibi. Yani herhangi bir tekrardan sulama sürelerini düşürmenize gerek yok. Mevsimsel ayarlamayı da buradan yapabilirsiniz. Bu kısım bizim sensör bağlantılarımız. Geçtik. Şu an manuel. Buradan vana bazlı olarak atıyorum. İşte birinci vana 3 dakika. Vana bazlı tek olarak çalıştıracaksanız bu kısımdan atıyorum 4 dakika şu an çalıştırmak istiyorum. Başlata döndürdüğünüz an şu an mesela burada sulamanın başladığında şu işaretle görebilirsiniz. Eğer hepsini test yapmak istiyorsanız, yani sırasıyla her biri benim ayarladığım sistemde çalışsın. Geldim baktım bahçem sulanmamış sulansın istiyorsanız buradaki el tuşuna basılı tuttunuz. Buradan tüm vanalar sırasıyla çalışacaktır. Şöyle off konumuna aldık. Biraz bekledik. Evet. Cihazımızı ayarladık. Tabii öncesinde elektriğe bağladıktan sonra buradaki, tekrardan söyleyeyim, bu şeffaf parçayı çekiyoruz. Hafıza pilimiz devreye giriyor. Cihazımızı ayarladık. Sonrasında artıyla PRG tuşuna aynı anda basıyoruz. Cihazımıza ayarladığımız programı cihazın hafızasına alıyor. Herhangi bir elektrik kesintisinde o programdan cihaz kendini devreye alıyor. Yani her ayar değiştirdiğimizde bu biraz önceki göstermiş olduğum artı ve PRG tuşuna basılı tutup ekranda 3 çizgi çıktıktan sonra Done yazısını görüp o şekilde zaten sonrasında tekrardan başlat ekranına geliyor kendisi. Cihazımız bu şekilde. Yine sormak istediğiniz soruları yorumlardan yazabilir, mesaj yoluyla bana iletebilirsiniz. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.